Hepinize merhaba Monalarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer abone olup like attıysanız hadi gelin videoya geçelim. Jungkook, arkadaşı ile beraber dışarıda sigara kullanırken görüldü ve bu olay Twitter'a bomba gibi düştü. Ve maalesef tüm toksik fanlar Jungkook'u sırf sigara kullanıyor diye, kendilerince mantıklı bir dille eleştirmeye başladılar, sanki Jungkook onları umursuyor da. Anlaşılan idollerin sigara kullanması bazı toksik fanlara acayip bir şekilde batıyor, hele ki konu BTS olunca bu iş kartopu gibi büyüyor. Gel gelelim benim bu olay ve beyinlerinin olduğundan şüphe ettiğim toksik fanların Jungkook'u eleştirmesine. İlk olarak Jungkook çocuk değil, koskocaman adam ve kendi kararlarını kendi verebilir, buna kimse istese bile karışamaz. Ha bu sözlerim tamamen Jungkook'u sırf sigara kullandı diye linçleyen yaratıklara, yani siz rahat olun, evet Jungkook'un kullanmasını kendi sağlığı için istemem ama asla karışmam çünkü bu benim haddime değil, kimsenin özel hayatına girmem çünkü bunu kavrayabilmek kadar olgun olduğumu düşünüyorum. Evet, bu videoda bayağı yükselmiş olabilirim çünkü TikTok'ta veya Instagram'da o kadar fazla toksik insanlarla karşılaşıyorum ki artık onlar yerine ben utanıyorum. Her neyse, Jungkook yine mükemmel. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.